3, 2, 1.
Merhabalar. Tövbe tövbe tövbe. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Hop. Merhaba, ben Fırat Batuhan İçöz. Öncelikle 14 gündür hiçbir video yayınlamadığım için özür diliyorum. Konu boykot meselesi. Son zamanlarda İsrail-Filistin arasında yaşanan savaş diyeceğim ama dilim var mı? Hani savaş iki taraflı olur. Daha çok İsrail Filistin'i bombalıyor, yok ediyor ama savaş diyelim. İsrail ve Filistin arasında olan savaş ülkemize her zaman gibi saçma bir şekilde yansıyor. Boykotlarla yansıyor. İnsanlar diyor ki işte Danone yoğurt yemeyin, Coca-Cola içecek içmeyin, Pepsi içmeyin, şunu içmeyin, bunu içmeyin, tuvalete gitmeyin, yüzünüzü yıkamayın ve bunların birçoğu asılsız. Şimdi başlamadan önce size bir video göstermek istiyorum. Bunu Facebook'ta gördüm. Benim yazdığım yorumu eğer onlar silmemişse, ki muhtemelen silerler, silmemişlerse görebilirsiniz. Ben yine de okuyayım. 1. Reklamlar yalan. Daha önce o iki reklamın, orada görünen iki reklamın sahte olduğuna dair bir yazı okudum. Çok önce okuduğum için kaynak veremiyorum ama zaten öyle bir reklam olsa bir anda gündemde patlardı. %50 karı İsrail'e gidiyor diyor. Coca-Cola'nın Türkiye'deki satışlarının %50 karının İsrail'e gitmesi, İsrail ordusuna gitmesi mümkün değil. Karın tamamı tek bir kişiye ait değil ya da tek bir şirkete ait değil. Muhtemelen hisseleri zaten birçok şirkete paylaştırılmış. Tamam diyelim bu şirketlerden İsrail asıllı ya da Amerika'da yaşayan İsrailli Yahudiler. Direkt burada Yahudiler demediğime dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bütün Yahudileri kötüleyemezsiniz. İsrail karşıtı olanları da var. TRT bu konuda bir belgesel yapmıştı. İnternette arayıp bulursanız. Büyük bilim adamları, gazetecileri hükümetin yaptığı bu işlere karşılar. Şimdi Türkiye'de zaten hisselere göre karı bölünüyor. Daha sonra yabancıların hisseleri de kendi aralarında bölünüyor. Daha sonra bu şirketlerin hisselerine göre bölünüyor. Çok çok az bir kısmı İsrail'e gidiyor olabilir. Mümkün. Bu İsrail'e gidenlerin tamamı orduya gitmesi diye bir şey yok. Oradaki İsrail vatandaşı orada vergisini ödediği miktar gayet tabii orduya gidebilir. Burada yapacağımız bir şey yok. Burada boykotun imkanı yok zaten. Dünya üzerinde Türkiye bağlantısı olan birçok şirket var. Bu şirketlerin İsraillerin sahip olduğu hisseleri var. Yani engellemeniz mümkün değil. Tamam, boykot etmeye çalışabilirsiniz. Güzel bir uğraş ama bunu saçma bir şekilde şirketleri boykot ederek yapamazsınız. Zararlı olduğu konusu. Aslında konuyla ilgisi yok bunun ama evet, kola zararlı. Ama bütün kolalar zararlı. Sadece Coca-Cola mı zararlı? Bütün asitli içecekler zararlı ayrıca. Aldığımız her ürün Filistin'e bomba ve kurşun olarak geri dönüyor diye bir laf var. Bir slogan gibi kullanıyorlar. Siz zannediyor musunuz ki İsrail'deki herkes eline alıyor silahları, dalıyor Filistin'e? İsrail'deki herkes Filistin'den ve İslam'dan nefret ediyor. Böyle bir dünya, öyle bir şey yok ki. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentini İstanbul olarak düşünen, başbakanlık yetkilerini hükümdarlık olarak gören, hala Osmanlı zamanından çıkamamış olan insanlar için ben şöyle açıklayayım.
Oralarda bir hükümet var. Bir askeri idare var. Bir de vatandaş var. Şimdi siz ülkenizde vergi yok mu? Var. Onların ülkesinde de vergi var. O vergiyi alıyor hükümet, bir kısmını orduya veriyor. Ordu onlarla bomba, kurşun alıyor. Almak zorunda. Savunma ve saldırı için almak zorunda. Senin ülken almıyor mu? Hangi ülkede yaşıyorsan yaşa. Türkiye dışından da izleyenler oluyor. 2-3 kişi de olsa beni. Sizin ülkenizde vergi alınmıyor mu? Bu verginin yüzde bilmem kaçı orduya gitmiyor mu? Kelebek etkisi deniyor ya. Tam, tam bir kelebek etkisi bu olay. Siz Türk yapımı bir şey alıyorsunuz. Türk yapımı bir sakız alıyorsunuz. Tamamen her şey Türk. Sakızı satan, üreten herkes Türkiye Cumhuriyeti'ne vergi ödüyor. Bu verginin bir kısmı askerimize gidiyor. Onlar da birçok ülkeden askeri mühimmat alıyor. Bunların bir kısmını da İsrail'den alıyor zaten. İsrail'in ordusundan sen askeri mühimmat alıyorsun. Direkt orduya para ödüyorsun. Bunlar da kendilerini geliştirip başka ülkelere saldırıyorlar. Aha, tamamen Türk yapımı ama Türkiye'nin oradan aldığı teknolojiyle sen yine boykot edemiyorsun. Ne yapacaksın? Bunu hiçbir şekilde engelleyemezsin ya. Türk ürünü almadın, Türkiye ordusu oradan bir şey alıyor. Orduyla alakası yok diyelim. Bir tane yine dondurma aldın. Bu dondurmayı yaptıran şirketin işte %1'i Türkiye'de yaşayan bir Amerikalı diyelim. Bu ailesine para yolluyor. Bunlar ne yapıyor? Oradan vergi ödüyor. Yine bu İsrail'e bir şekilde gitmiyor mu? Amerikan ordusu da İsrail'den bir şey alacak. Yani bunu engelleyemezsin. Boykotla ilgili Fransız'da bir yazı vardı. Mesela ona bakalım. İsrail ordusunu fonladıkları beyan edilen firmaların listesini yayınlamış. Bunların hepsinde içerisinde Filistin'e cephane olarak giden hisseler varmış. Yersiniz. İsrail'i boykot etmemizi engelleyen 3 neden. Bu yazılardan da bahsedeceğimi söylemiştim. Başlıklar ve kısaca geçeyim. Küresel sermaye. İşte bahsetmiştim, başkalarının hisseleri var vesaire. Devlet bazında boykot olayına değinilmiş. Ben buna biraz değindim ama tam olarak burada söylediğini söylemedim. İlginç, bunu da söyleyebilirim. Şimdi dedim ya, Türkiye Cumhuriyeti ordusu İsrail'den mühimmat alıyor. Eğer mühimmat almayı keserse, anlaşmalarını feshederse bu güzel bir boykot olabilir demiş. Gayet güzeldir. Ayrıca 2009 yılında ithalatımız 1 milyar dolarken ihracatımız 1.6 milyar dolar seviyesinde. Ticari açıdan Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet bazında İsrail'i boykot etmesi açıkça yemez. Bu da güzel bir cümle olmuş. Her neyse. Onun dışında bir özelleştirme konusundan bahsetmiş. Evet, otoyollar bile özelleştirilecekti. Bir ara öyle bir olay görmüştüm. Ne yapacaksın? O otoyolundan geçmeyecek misin? Ya da işte burada Kuşadası Limanı Sami Ofer'e satılmış. Şimdi Kuşadası Limanı'nı kullanmayacak mısın demiş. Daha çok aslında bu konu uzayabilir. Daha fazla uzatmak istemiyorum. 28 Haziran Pazartesi saat 4.25'i 6 saniye geçiyor. Ve bu yayını bitiriyorum. Nedense kendimi canlı yayın bitiriyormuş gibi hissettim böyle sosyal radyoda falan. Diyeyim, sosyal radyo. Özledim lan. Neyse. Hadi görüşürüz. Hop.